Böyle şu kanatlarını bir çek. 2 yaşında bir dişi. Bu da tüyden yeni çıktı. Daha doğrusu tüydeydi. Biz makaslamıştık. Kendi kendine dizdi tüyünü. 2 yaşında bir dişi. Güzel bir Arap. Kaldıralım. Tersine geldi yani, biliyor musun?
Bu da o taraftan mı geliyor? Ters yerde durmayak.
Ya bu normalde bizim oturduğumuz ya bu taraftan atacak ama bakalım. Biz burada oturuyor, kamera çekti ya. Lan Arap girdi görmedik biliyor musun? Ey maşallah, ey maşallah kızıma benim. Atışını görmedik. Ah, ah. Eşini.
Eşini gör ya.
Çıkarma dedim sana.
Eşi de coştu ama. <laughs>
Evet, bak görüyor musun? Ne biçim sökmüş. Maşallah maşallah. İyisin kızım. Aferin kızım.
Yok ya, bu kuş yumurtlayacak baba, götü iyice düşmüş.
Yumurtlasın ya. Olmaz. Ümit nereden durduracağız aga bunu?
İki çizgi var ya.